Merhaba arkadaşlar. <clears throat> AYT 1 çözümleriyle beraberiz. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. 35. soru. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı bölgede gece gündüz süre farkı diğerlerinden fazladır. Gece gündüz süre farkının dünyada en fazla olduğu yer kutuplardır. Bir numaralı bölge verilen seçenekler içerisinde kutuplara en yakın olan olduğundan bu doğrudur. B seçeneğine bakıyorum. 3 ve 4. bölgelerin iz düşüm alanları eşittir. 3 numaraya baktığım zaman 0 ve 10 derece kuzey enleminde, 4 numarada 0 ve 10 derece güney enleminde. Ekvatora eşit uzaklıkta olan noktaların iz düşüm alanları birbirine eşittir. Yani bu da doğrudur. Burada iz düşüm alandan kastettiği şey meridyenler arasındaki uzaklık. 3'ün de 4'ün de ekvatora uzaklığı eşit olduğu için 3 ve 4'te meridyenler arasındaki uzaklık eşittir. C'ye bakıyorum. İkinci bölgede güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Çocuklar ikinci bölge 20 ile 30 derece kuzey enlemleri arasında. Biliyorsunuz yengeç dönencesi 23 derece kuzey paralelindedir. O yüzden bu yanlış bir bilgidir. 23 derece kuzey paraleline güneş ışığı yılda bir defa dik açıyla düşer. Yani cevabımız Ceyhan. D'ye bakalım. 1 ve 5. bölgelerin yerel saat farkları eşittir. 1'e bakıyorum aralarında 10 meridyen var. 5'e bakıyorum 10 meridyen var. Doğru. Yerel saat farkı eşit. Yani 40 dakika her ikisinde de. Verilen bölgeler başlangıç meridyenin batısındadır. Ne demiştik? Eğer meridyen değerleri gördüğünüz gibi batıya doğru gittikçe artıyorsa batı yarımkürededir. Doğuya doğru gittikçe artıyorsa doğu yarımkürededir demiştik. Yani bu doğrudur. Cevabımız Ceyhan. 36. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal etkenlerin insan yaşamını etkilediğini gösteren durumlardan biri değildir? Doğal etkenlerin insan yaşamını etkilediğini gösteren durumlardan birisi değildir diyor. Erzurum-Kars platosunda büyükbaş hayvancılığın yaygın olarak yapılması. Çocuklar Erzurum-Kars'ın bitki örtüsü çayırdır. Büyükbaş hayvanlar da dağ çayırlarını sevdiğinden burada büyükbaş hayvancılık yapılır. Yani doğal etken insan yaşamını etkilemiş. Tropikal kuşakta yerleşmenin yüksek alanlarda yoğunlaşması. Tropikal kuşakta alçak kesimler çok sıcak ve çok nemlidir. Ayrıca burada bitki örtüsü çok gür olduğundan çok sayıda vahşi ve zehirli hayvanın bulunması nedeniyle evet yerleşmeler yüksek alanlarda yapılır. Bu da doğal bir etkendir ve insan yaşamını etkilemiştir. Kuzey Afrika'da nüfusun az olması. Kuzey Afrika'dan kastettiği şey çocuklar burada Sahra Çölü'dür. Biliyorsunuz Sahra Çölü'nde de sıcaklık, iklim şartları uygun olmadığından nüfus azdır.
Fay hatlarının olduğu bölgelerde volkanik faaliyetlerin yaşanması. Bu birbirine paraleldir. Fay hatlarının olduğu yerlerde volkanik faaliyetler de yaşanır. Lakin Denizli seçeneğinde insan yaşamına etkisini görmüyoruz. İnsan yaşamına etkisinden bahsettiğini görmüyoruz. O yüzden cevabımız Denizli. Ormanlık alanlarda ahşap konutların fazla olması. Bu da yine doğal bir etkenin insan yaşamına etkisini örnek olarak verebiliriz. 37'ye bakalım. Bazı kentlerin gelişiminde tarım, sanayi, ticaret, turizm, madencilik gibi ekonomik fonksiyonlardan biri etkili olurken bazılarında da birden fazla fonksiyon etkili olmaktadır. Buna göre Rize, Erzurum, Bursa, İzmir kentlerinden hangilerinin gelişmesinde turizm, tarım, sanayi, ticaret gibi etkinliklerin tümü etkili olmuştur? Evet çocuklar, tabii ki Bursa ve İzmir'e baktığımız zaman bu iki şehrimiz oldukça gelişmiş şehirlerdir. Ve bu şehirlerimizde turizm, evet, tarım, sanayi, ticaret hepsi beraber etkili olmuştur gelişmesinde diyebiliriz. Evet, 38'e bakalım. Pardon, aşağıdan. Evet, 38. soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen olaylardan hangisi ekstrem olay olarak değerlendirilemez? Ekstrem olay bildiğiniz gibi alışılmışın dışında olan bir hadisedir. Buna ekstrem olay denir. Şimdi bakalım seçeneklerimize. 1999 yılında İzmit'te meydana gelen deprem sonucu 18.000 civarında vatandaşımızın hayatını kaybetmesi. 2008 yılında Türkiye'de yaşanan kuraklığın tarımsal üretime ciddi zarar vermesi. 2011'de Japonya'da tsunami sonucu yerleşim yerlerinin sular altında kalması. 2012 yılında Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz kuraklığının Akdeniz bölgesinden fazla olması. İzlanda'da 2010 yılında aktif olan volkanın yaydığı küller nedeniyle Avrupa ve Türkiye'de havayolu taşımacılığının aksaması. Şimdi tanımımızdan yola çıkarak çocuklar, İzmit'te meydana gelen deprem doğal bir hadisedir ve çok alışılmış bir şey değildir. Yani her yıl İzmit'te deprem meydana gelmez. Bu ekstrem bir olaydır. Kuraklık keza 2008 yılında zaten yıl vermiş dikkat ederseniz birçoğunda. 2008 yılında yaşanan kuraklık ciddi bir sıkıntıdır ve ekstrem bir olaydır. C ve E seçenekleri de aynı şekilde ama Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz kuraklığının Akdeniz bölgesinden fazla olması bu ekstrem bir olay değildir. Bu zaten alışılmış bir şeydir, olağan bir şeydir. O yüzden Denizli seçeneği doğru cevabımızdır. 39'a bakalım.
Yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu yerlerde kara ve demiryolu yapım ve bakım maliyetleri yüksektir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde yol yapım ve bakım maliyetleri diğerlerine göre daha azdır? Burada o zaman bizim ne yapmamız lazım çocuklar? Burada bizim yer şekillerinin en sade olduğu ülkeyi bulmamız lazım. O da Libya'dır. Peru'da biliyorsunuz Ant Dağları, Nepal'de Everest, İsviçre'de Alpler. Türkiye zaten Alp Himalaya'nın bir parçasıdır. Yüksek ve engebeli bir ülkedir. Dolayısıyla cevabımız Libya olacak. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Avrupa kıtasında aşağıdaki bölge türlerinden hangisi görülmez? Avrupa'da hangisi görülmez? Kış turizm bölgesi. Evet, Alplerde kış turizmi yapılır, bu görülür. Çöl bölgesi, çocuklar biliyorsunuz Avrupa'da çöl yok. Deprem bölgesi görülür. Özellikle de Avrupa'nın güneyinde. Doğalgaz çıkarım bölgesi, sanayi bölgesi bunlar görülür ama Avrupa'da çöl yoktur çocuklar. Doğru cevabımız Bursa olacak.